Nana? Aa, aa, ne bu hal? Yüzünden düşen bin parça. Yoksa şu ihtiyar keçi mi kızdırdı seni? Nerede o?
İçeride.
Goncaları da yanında mı?
Hayır.
Ay evde kalmış kokoşlar ne olacak? Adamı rahat bırakmıyorlar değil mi? Ne oldu Nana? Neyin var anlatacak mısın?
Tayfun Bey çocukları hafta sonu Abant'a götürmek istedi.
Ha?
Hakan da izin vermedi tabii. Ben de onu destekleyince Tayfun Bey ve çocuklar bana tavır aldılar.
Ay çocukların öyle aklı beş karış havada ihtiyarla Abant'ta ne işleri varmış? Siz doğrusunu yapmışsınız. Ay üzülme, akşama kadar unuturlar bile. İhtiyar çapkın da boş ver, tavır alırsa alsın. Nana üzülme.
Evet. Şimdi sıra Emre'de. Nasıl yapsam da bu tohumları Emre'nin büyütmesini sağlasam. <laughs> Şansa bak. Fasulye deneyi. İşte bu süper oldu. Yine dört ayağımın üzerine düştüm. <laughs> E, e, Yağmurlar da aynı deneyi yapıyorlar mı acaba?
Ay güleyim bari. Ay periyle gül peri öyle mi?
Hmm.
Kaknemler ne olacak? Gerçek bir peri varsa o da benim o kadar.
Kulina, seni tanımasam Tayfun Bey'e aşık olduğunu sanacağım.
Kim ben mi?
Hı hı.
Aha güleyim bari. Ayol o ihtiyarın teki neyine aşık olayım?
Ne bileyim, dilinden düşürmüyorsun da.
Ne ilgisi var canım, ben sinirimden öyle konuşuyorum.
Hmm.
Dilime vurdu sinirim.
Hmm.
Ay ne yapıyor bir bakayım şuna dur.
Ay Kulina dikkat et, görmesin seni. Üf, şimdi bir yıl tantana yaşamayalım.
Aman sen de. Ah. Ah. <laughs> Ay ne görecek ayol, horul horul uyuyor.
Kulina.
İhtiyar işte, nereye korsan orada uyuyor. Ben ona aşığım, ben Kulina.
Ben Kulina'nın kuzeniyim. Bunu size vermemi istedi.
Niye kendi gelmedi?
Açınca anlayacaksınız.
Teşekkür ederim. Neden? Neden? Hayır. Hayır. Neden? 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 Neden?
Tayfun Bey. Tayfun Bey.
Ne oldu?
Kötü bir rüya gördünüz galiba.
Kabustu.
Yine mi sen? Git buradan, git be kadın!
Ah deli mi ne?
Hmm.
Bu da benle kafayı bozdu.
Sana kaç defa bu kadın bu eve gelmeyecek demedim mi?
Aman tamam be, bayılmadık evinize, gidiyorum. Ah.
<laughs> Teyze.
Ha, otobüsle giderim. Akbil'in var mı?
Hı?
Aman. Hı.
Hadi.
Aa.
E, merhabalar.
Ay herkes keçileri kaçırmış. Hı.
Nasılsınız Tayfun Bey?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Evet, kahveler de geldi.
Eline sağlık kızım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Vallahi neden böyle oldu anlamadım. Çocukların sorumluluğu Nana'ya geçtiğinden beri Hakan çok huzursuz, çok huysuzlaştı. Çocuklara bir şey olacak diye ödü kopuyor. E düşünsenize Tayfun Bey, Nana onların bakıcılığını yapmaya başladığından beri neler oldu neler. Hatta bir keresinde Yağmur evden bile kaçtı.
Her şey sürekli karışıyor. Hakan da onun ağzının içine bakıyor.
Ne olur bunu sizinle paylaştım Hakan'a söylemeyin. Ama bizim Hakan'la aramızı bozan da Nana'dır. Tam evlenmemize bir hafta kala geldi yerleşti buraya. Bizi ayırmak için her şeyi yaptı. Hakan da Makbuş'un akrabası diye sesini çıkarmadı.
Gerçekten mi?
Hakan beni kötü bilsin, umurumda değil. Ben çocukların psikolojisini düşündüm. Çünkü Nana burada olduğu sürece bizim evliliğimiz yürümeyecekti. Bakın nasıl dinliyor. Heh, ne diyordum? Ben de bağrıma taş basıp evlenmekten vazgeçtim. Oysa bir bilseniz çocuklar bana nasıl düşkündü. Hakan deseniz çevremde pervane gibiydi. Ama o öyle bir yılan ki herkesi kendine çevirmeyi çok iyi başardı.
Belli. İçten pazarlıklı biri bu Nana.
Evet.
Ya Nana, bize kolayla cips getirir misin?
Aç karnınız olmaz. Yemeğinizi yiyin daha sonra. Hem biliyorsunuz çok zararlı. Kola içmeyeceksiniz.
Ya dede ya.
Ne var bir bardak içseler? Bir şey olmaz.
Ama Tayfun Bey...
Nana, bu evde yalnız senin burnun mu ötüyor?
E... Hayır efendim, ne demek? Sadece...
Ya Nana, dedem izin veriyor, sen karışmasana ya.
Ben...
Üf hadi Nana.
<laughs> Ben bana tamamen yabancı bir kadına nasıl anne diyeceğim? Benden böyle bir şey yıllarca nasıl gizlerler?
Onlar da eminim bunu nasıl söyleyeceklerini bilememişlerdir.
Hiçbiri umurumda değil. Bir daha hiçbiriyle görüşmeyeceğim. Ne benim gerçek annem olduğunu söyleyen kadınla, ne de bugüne değin annem babam bildiklerimle. <laughs> Teyzemi de görmek istemiyorum. Her zaman beni çok sevdiğini söyler. Ama o da bu oyunun içindeymiş, baksana.
Bence önce bir dinle onları, ondan sonra karar ver.
Aa, ne oldu Petek? Her şey yolunda mı?
Nana görmüyor musun? Özel bir şey konuşuyoruz şurada. İnsan kapıyı çalar.
Ben şey... Pardon.
Sonra Belgin öğretmen koşarak Volkan abinin peşinden gitti.
Hı?
Ama çok ağladı değil mi?
Hem de nasıl? Biz de üzüldük onu öyle görünce. Aralarını yapalım dedik ama her şey daha berbat oldu.
Bir de tüm harçlığımı çiçeklere verdim. İşe yaramadı işte.
<laughs>
<laughs>
Ben size her şey daha yolunda galiba. Kulina?
Nana, hayırdır? Ah yoksa Pompirike bir yaramazlık mı yaptı?
Hı hı, hayır. Keyfi gayet yerinde. Yalnız şey... Evde herkes bana çok kötü davranıyor.
Öyle şey olur mu hiç? Çocuklar sana bayılıyor. Hakan desen itiraf etmese de düpedüz sana aşık. Ay.
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ama evde bir anda istenmeyen biri ilan edildim. Sanki herkes benden nefret ediyor.
Nefret mi ediyor? İmkansız.